Bilindiği gibi Türk dünyası dostlar, Kırgızistan'dan Özbekistan'a, Özbekistan'dan Azerbaycan'a kadar Türkiye'ye tam anlamıyla destek yollarken önceki videomuzda 63 Kırgız yetkinin Türkiye'ye geldiği haberini servis etmiştik. Daha doğrusu yetkili demeyelim, arama kurtarma ekibinin Türkiye'ye geldiği duyurulmuştu. Yine dün zaten Azerbaycan ilk gün Türkiye'ye yardım yollamıştı. Fakat Azerbaycan'dan Sara Hastanesi de geldi. Türkmenistan'dan yola çıkan uçağı görmektesiniz. Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Togan Oral Twitter hesabından açıklamalarda bulunurken Türkmenistan'ın depremzedelere yardım ekibi ve malzemeleri taşıyan uçağı Türkmenistan'ın Eğitim, Spor ve Sağlıktan sorumlu Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nur Mehmet'le beraber Aşkabat'tan uğurladık ifadesini kullanıyor. Özbekistan, Türkiye'nin depremden etkilenen bölgelerine yardım yaparken Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in talimatıyla 100 kişilik kurtarma ekibi, özel araçlar, ekipmanlar ve çok sayıda sistem dostlar Taşkent Havalimanı'ndan Türkiye'ye doğru hareket etmiş durumda.